Vay be arkadaşlar, gerçekten aldım. Beni bilmiyorsanız ben 16 yaşında liseye giden bir çocuğum. Onlarca videomda PlayStation 5 alacağımdan veya haberlerinden falan bahsediyordum. Hatta çoğu videonun sonuna katılarak destek olabilirsiniz gibi şeyler de deyip bunun için yayınlar açıyor, gerçekten çok uğraşıyordum. Bu serinin başlangıcı cebimde 17 TL'm vardı. Şimdi 8. bölümdeyiz ve ben fiyatına takmadan bir adet PlayStation 5 alabildim. Tabii iş PlayStation 5'i alınca bitmedi. Daha canlı yayınları görüntüsünü vermek için bir adet Capture Card, sonra çok fazla video çektiğim ve bunun için çok oyun indirdiğim için PlayStation 5'e bir SSD almam gerek. Ulaşabildiğim birkaç firmadan 1 TB SSD yardımı talep ettim. Dönerlerse ve yardım etmeyi kabul ederlerse işte o zaman o kadar çok seri gelebilecek ki kanal büyük ihtimal bayağı hızlı ilerleyecek. Zaten fark etmişsinizdir. Tabii şu an sınav haftası ama birkaç gün boyunca çarşamba, cuma ve pazar video geldi. Bunun nedeni PlayStation 5'i alınca bir sürü video çekecek şeyin açılması oldu. Eskiden sadece bully ve haber videoları çekebiliyordum. Şimdi ise hayatım boyunca girmediğim ve deli gibi oyunlar birikmiş olan apayrı bir dünyaya giriş yapmış oldum. Sağ olsun çoğu kişi desteğini esirgemeyip bana hesap paylaşım yaptı ve bu sayede ise birikmiş dağ gibi oyunlar oynayabildim. Ayrıca fark ettiğimde bir şey oldu. Artık her şey hakkında uzun uzun konular bulup konuşabiliyorum. Bunu GTA 5 PlayStation 5 inceleme videosunda fark etmişsinizdir. Bu da demek oluyor ki artık Arda'nın Günlüğü adı altında oynadığım oyunlar hakkında konuştuğum bir seri başlayacak. Hatta o videoyla başlamış oldu bile. Bu arada sınav haftası demişken de sizin bu videoyu izlediğiniz tarihle artık Ramazan başladı. Instagram topluluk ve her gün açtığım canlı yayınlardan bu canlı yayını iftardan sonra mı önce mi yapayım diye anket açtım. Çoğu kişi iftardan önce yaparsam vakit hızlı geçer dese de çoğu kişi de iftardan sonra millet yemeğini yer izler dedi. Ben sıkı bir çalışmayla yapabilirsem hem iftardan önce hem de iftardan sonra yapmaya çalışacağım. Ve bunu Ramazan'ın neredeyse her günü yapacağım. Bildirimleri almak için Instagram veya Discord gelebilirsiniz. İleride daha çok videolar gelecek. Hatta Bully bittikten sonra GTA 5'e, o bittikten sonra Spider-Man hikaye anlatımına geçeceğiz. Teknik olarak bakarsak benim bu videoları yapmam maksimum 2 günümü, Steam saatiyle 3 saatimi alıyor. Bir seride ortalama 10 bölüm var desek yani 20 günde bir seriyi bitirebiliyorum. Ama maalesef her şey kağıt üstündeki gibi kolay değil. Ama elimden geleni yapacağım, merak etmeyin. Yakın zamanda abimin kariyerinde gerçekten çok güzel bir başarı gerçekleşti. Yakında videosunda bahsedecektir. O benim hevesimi artırıp ateşimi kökledi. Bully'nin önceki bölümünde. Bu bölümün konusu chapter'ın konusu olan motorculardı. Önce motorcuların davetini kabul edip Johnny Vincent isimli patronlarıyla tanıştık. Bu adam kıskanç biri olduğu için sevgilisini takip etmemizi istedi. Tabi kıskançlığında haklıydı. Ardından bize sevgilisini aldattığı Gord isimli çocuğu tuzağa çekmemizi ve onu dövmemizi istedi. Ben de hazır motorcu bölümündeyiz, go-kart'ı alayım da rahat rahat gezelim dedim ve 2 saatimi go-kart yarışlarına harcadım. Fakat sonradan bunu şu an alamadığımı anlayıp görevlere geri döndüm. Detaylı izlemek isterseniz sağ üstten ulaşabilirsiniz. Ardından Johnny'nin sevgilisi bu sefer ineklerin tarafından ailece yanaşmaya başladı. Biz de bu sefer onu ve biraz önce dövdüğümüz Gord'u motorculardan kurtardık. Tabi öğretmenlerini ihmal etmeyen Jimmy, alkolcü İngilizce öğretmenin başını derde sokan Bay Hatrick'i yani matematik hocasını evine kadar takip edip camlarını indirerek ona bir ders verdi. Artık nasıl bir dersse. Son olarak ise biraz da motorcularla uğraştıktan sonra Lola'nın kalbini kazandık ve ona bir iyilik yaptık. Bugünkü önceki bölümde kısmını kısa tuttum çünkü artık videonun çoğu kısmının görevlere gitmesini istiyorum. Arkadaşlar fark ettiğim ki videolarda abone olun demek işe yarıyor. Sonuçta çoğu kişi birini sadece ana sayfasına çıkınca izliyor. Bunu analitiklerden görebiliyorum. Düzenli izliyorsanız ve bu %50'lik kısımdaysanız lütfen abone olun ki ben de bu sayede sınıf arkadaşlarımın önünde havalı gözükebileyim. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle bir şey fark ettim ki birazdan yapacağımız görev bu chapter'ın son görevi. Yani bir önceki bölüme koysaydım her bölüm bir chapter'ı bitirip oyunu, dolayısıyla seriyi 3 bölümde bitirebilirdim. Ama fark etmemişim. Neyse sıkıntı değil. Lola için ilk yaptıktan sonra kendisine geri dönüyoruz. Kendisi tıpkı oyundaki her ana karakter gibi bir anda kişilik değiştirip bize kızmaya başlıyor. Şimdi dürüst olmak gerekirse ben bu görevin mantığını en ufak bir şekilde anlamadım.
Kız diyor ki herkes benim için dövüşüyor, sen benim için dövüşmüyorsun. Şimdi Johnny gelecek, kazanan beni alacak deyip gidiyor. Yani Rockstar orayı bildiğimiz obje gibi kullanmış. Kazanan kızı alır ne demek ya? Öncelikle Peanut diye birini ara sokağa kadar takip edip orada motorcularla karşılaşıyoruz. Jimmy'nin sabrı taşmış arkadaşlar. Bana Johnny'nin yerini söyleyin de onun işini bitireyim diye girişini yapıyor. Adamın çetesi tabii, söylemezler. Biz de oyunda sürekli yaptığımız şeyi yapıp onları dövüyoruz. Jimmy ne kadar Lola'nın dediği dövüşü kazandığını düşünse de asıl dövüş şimdi başlıyor. Tam bu sırada Johnny geliyor.
You turn on me? You get it on with that harlot who I love? Oh, I'm gonna destroy you!
All right, calm down, man.
Jimmy niye bir anda böyle geri çekiliyorsa Johnny bize öyle bir koyuyor ki arkadaşlar. Ardından bu küçük kavgamız polislerin dikkatini çekiyor ve mekandan uzaklaşmak zorunda kalıyoruz. Önce arkada komik caz müzikler çalarken polis arabasından bisikletle kaçtıktan sonra, evet doğru duydunuz, sıra geliyor Johnny'yi halletmeye. Bu adamlar 12. sınıf öğrencisi olduğu için bize bayağı sert davranıyorlar. Adeta bir podyumda buluyoruz kendimize. Şansa ve ne alakaysa bizim Pete de buradaymış. Johnny bisikletiyle etrafımızda döne döne elinde sopayla bize Elden Ring hareketleri çekiyor. Biz de Pete'in önündeki adamları sapanla indirip onun vince ulaşmasını sağlıyoruz ve bu sayede Johnny bisikletinden düşüyor. Vallahi yılına göre gerçekten yaratıcı bir boss fight olduğunu söylemeliyim. Fakat önceki bölümü izlediyseniz aynı olay burada da geçerli. Bu oyunda bir kolaylık ve gariplik var arkadaşlar. Savaşlar tamamıyla bir tuşu spamlemek üzerine ve bu tarz dövüş mekaniği olan oyunlarda olan önce ben vurayım sonra sen vur olayı var. Ki burada adam mantıken 12. sınıf öğrencisi olduğu için ben onun canını 50 vuruşta bitirirken o benim canımı 6 vuruşta bitiriyor. Yani bu görevde gerçekten bu yönleri aktif bir şekilde kullanmanız lazım veya dövüş mekaniği gerçekten çok kötü. Seçimi size bırakıyorum. Johnny'yi dövüyoruz ve Jimmy'nin her bölüm sonunda yaptığı konuşmaya tekrar şahit oluyoruz. Jimmy gene artık seni yendim ve güçlü olduğumu kanıtladım deyince Johnny tamam Lola senindir diyor. Yani adam bunca organizasyonu Lola'yı elde etmek için yapmış. Fakat şöyle bir şey var ki Jimmy'nin kızlar umurunda değil. Tam bir sigma male anlayacağınız. Ben bunları senden güçlü olduğumu göstermek için yaptım ve artık benim elimde çalışıyorsun diyor. Fakat Rockstar ve PC portları bir kez daha şaşırtmamaya devam ediyor. Size dövüşün saçma ve uzun sürdüğünü anlatmıştım ve bundan dolayı diskimde gene gigabaytlarca yer kaplayacak şekilde bir daha dövüşüyoruz. Gerçekten şu tarz olaylar olmasa bu seri haftalar önce bitebilirdi. Ve işte yeni chapter. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Ve hayır, bu söz Türkçe Yama ekibinin yaptığı gene bir çeviri şakası değil. Yani gurur duyucu bir hareket olarak Rockstar bu bölümün ismini Atatürk'ün sözü yapmış. A healthy mind in a healthy body.
The thing is, Pete, now that I'm cool, I'm not sure we can be friends anymore.
What?
<laughs> I'm messing with you.
What about Gary?
I haven't seen him, but whenever I hear somebody say I used to be a girl and had a sex change, or that my mother slept with Crabblesnitch to get me in here, I think to myself, Gary.
Gary! I'm leaving. Ow!
Oops.
Oh!
<laughs> Now maybe next time you'll watch where you're going.
What'd you do that for?
Oh, I'm sorry, Psycho. Did I hit your boyfriend?
Go have some fun in the communal showers. Ooh, I just dropped my soap. Please pick it up for me.
Dead.
Losers.
Evet, ara sahnede anlayacağınız üzere bu chapter'ımızın konusu sporcular. Fark ettiyseniz yavaş yavaş bütün grupları kendi tarafımıza çekmeye başladık. Benim bu kısımları oynarken aklıma şöyle bir fikir geldi. Şimdi düşünsenize GTA San Andreas'ta da oyun ilerledikçe çeteleri kendi tarafımıza çekme özelliği olsaydı ve artık o bölgelerde saldırıya uğramasaydık. Hatta bunu Sezar'ın çetesiyle yaptık. Bence güzel bir düşünce, bunu da buraya ekleyeyim dedim. Şimdi ders vakti çocuklar. Hatırlarsanız önceki bölümlerde atölye dersinde bir sorun olduğunu söylemiştim.
Çoğu kişi sağ olsun çözüm yolları tavsiye etmiş. Fakat ne yaparsam yapayım gene de olmadı arkadaşlar. Dediğiniz göre bu ders bayağı hızlı bir bisiklet veriyormuş. Tabi go-kart mı daha hızlıdır, o mu daha hızlıdır bilmiyorum ama bu gidişle alamayacağız gibi duruyor. Biraz da matematik yapalım. Şu sıralar hepimizin sınav haftası var ve çoğu zaman sınavlarda aklıma Bully geliyor. Keşke sınavlar bu kadar kolay olsaydı diye. Tabi gerçek hayatta 50'yi alıp oturuyorum. Şimdi bazen chapter'larda ana hikayeyi etkilemeyen görevler oluyor. Bir önceki bölümde yaptığımız kimya öğretmenin kuryeliği gibi. Bunları yapmadan bir sonraki chapter'a geçebiliyorsunuz. Fakat ben oyunun verebileceği her şeyi görmek istiyorum. Şimdi yapacağımız don baskını bu görevlerden biri. Şimdi bu görev aslında bu oyunun ne kadar garip şeyler anlattığını gösteriyor. Gecenin bir yarısı Beden hocamızı sokakta elinde dergilerle görüyoruz. Tabi sapık şeyler satan bir mekandayız. Jimmy hocam burada ne arıyorsunuz deyince adam kıvırmaya çalışıyor. Ben buraya geldim. Gecenin bir saati burada terbiyesiz öğrenci var mı onu kontrol ettim. Hatta bu dergilerinde içlerinde neler var araştırma yapmak için aldım deyince Jimmy ikna oluyor. Ya da en azından hocasını zor duruma sokmamak istemiyor. Tamam, şimdi Jimmy zeki olmayabilir ama akıllı biri olduğu kesin. Şimdi işin garip kısmına gelelim. Adam ben çamaşırlardan sorumluyum ki bunun ne demek olduğunu anlamadım. Yani çamaşırların neyinden sorumlu? Fakat bu garip şeyleri araştırmaktan ona vakit ayıramadım. Bundan dolayı bana kirli çamaşırları getirir misin diyor. Kızlar yurdundan. Evet, adam kızların çamaşırlarıyla kötü şeyler yapacak anlayacağınız. Yani adam bizim amacımız ise gecenin bir saati gizlice kızlar yurduna gidip orada güvenliğe yakalanmadan kızların kilotlarını toplamak. Benim videolarımı sınıf arkadaşlarım da izliyor. Ondan dolayı bu görev hakkında daha çok konuşmak istemiyorum. Zaten filler bir görev. İşin sonunda ise okul kapısında öğretmenimize malları teslim edip bu kadar riske karşılık sadece 30 dolar alıyoruz. Artık adam o çamaşırlarla ne yapacaksa. Sıradaki görevimiz kütüphanede. Yani inek kankalarımıza geri döndük. Ne alakaysa Algie ile Pete laf dalaşına girmiş. O da yetmiyormuş gibi bizi görünce de bize de kötü davranıyor. İşte burada Bully'nin ikinci sıkıntısı ortaya çıkıyor. Ne oldu da bu ezik kelimenin tam anlamıyla iki görev önce bizleyken bir anda bize böyle davranmaya karar verdi. Hikaye çok hızlı gelişiyor ve bundan dolayı takip etmesi zor oluyor. Neyse, Pete diyor ki Ernest inekleri yönetmeye başladı ve onun dikkatini çekersen inekleri kendi tarafına çekersin. Bu sayede sporcuları halledebilirsin. Tabi bunun için oyun boyunca yaptığımız şekilde onlara kimin patron olduğunu göstermemiz lazım. Önce gidiyoruz ineklere, Ernest'in yerini soruyoruz. Ernest kendini öyle bir yere konumlandırmış ki okulda nasıl böyle bir yer var dedirtiyor. Adam hoparlörler falan koyup krallık kurmuş bildiğiniz. Ama ben aşırı güçlü olan yayım sayesinde içeriye dala dala giriyorum tabi. Bakın bu Ernest. Kendisi patates satan bir tarıtla burayı savunuyor. Bana bu direkt olarak bir şeyi hatırlattı. RDR 1'in sonunda Dutch'ı kovaladığımız yer. Rockstar kendi oyundan örnek almış yani. Buranın asıl amacı jeneratörlere vurup gücünü kesmeyi öğretmek. Bu sefer taramalı topa biz geçiyoruz ve bu gözlem evinin kapısını yıkmaya çalışıyoruz. Burada nedense görev bitiyor. Ama içeride yeni bir görev daha başlıyor. Yani içeriye girmeyi bir görev, içerideki savaşı bir görev yapmışlar. Sebebini anlayamadım. Jimmy diyor ki, siz neden böyle oldunuz bir anda? Ben sizden sadece yardım istiyordum. Fakat Ernest'i ikna edemiyor. Büyük ihtimal Gary'nin doldurmalarına gelmiş. Ayrıca alakasız bir detay olarak görevin başında Ernest'in burayı bir diktatör gibi yönetmesinden bahsedilmişti. Bayrağının neyin bayrağına benzediğini dikkatini çekerim. Ernest çıkıyor tepeye ve o patates satan makine tüfekle bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Biz de ufak ufak jeneratörleri kırıp onu savunmasız bırakıyoruz. Sonra platformu düşüyor ve sonraki phase'e geçiyoruz. Bu sefer çocuk bildiğiniz bize bomba atıyor. Onu bunu geçtim, platformun düşmesi de ölümcül bir şey zaten. Yani yanlış bir hareketimizde birimiz ölüyor. Bütün platformun düşünce kaçacak yeri olmayan Ernest ayağımıza düşüyor ve bize ödül olarak güçlü bir patates silahı veriyor. Burada ne kadar Ernest bize gene laf soksa da Jimmy çok iyi bir adam olduğu için onu kendi tarafına çekiyor. Bak şimdi gel beraber şu sporcuları halledeyim deyince artık bu bölümün konusu tamamıyla belli olmuş oluyor. Yani ineklerle işbirliği yapıp sporcuları halledeceğiz ve büyük ihtimal chapter'ın sonu sporcuları da kendi tarafımıza çekeceğiz. Tabi bunlar bir sonraki bölümde olacak. Oyunda tam 2 chapter'ımız kaldı. Bu da maksimum 3 bölüm demek oluyor.
Ondan bir sonraki bölüm bu chapter'ı bitirmeye çalışacağım için bugünlük bu kadar yeter. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ramazan boyunca canlı yayınları kaçırmamak için ise Instagram gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hepinize görüşürüz.